Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede, tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organlarda uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer. Birbirinize nefret ve düşmanlık beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslümanın din kardeşine 3 günden fazla küsmesi helal değildir. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmek ve Allah için nefret etmektir. Sizden biri kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamaz. Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntıyı giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur. Bir Müslümanın diğer Müslümana malı, ırzı ve kanı haramdır. Müslüman kardeşini küçük görmesi kişiye kötülük olarak yeter. Resulullah, Müslümanın diğer Müslümanlarla ilişkisi birbirine kenetlenmiş bina gibidir buyurdu ve parmaklarını birleştirdi. Zandan sakının, zira zan yalanın ta kendisidir. Birbirinizin sözlerine kulak kabartmayın, birbirinizin özel hallerini araştırmayın, birbirinizle üstünlük yarışı içine girmeyin. Birbirinize haset etmeyin, birbirinize kin beslemeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınızda aranızdaki sevgiyi artıracak bir şeyi haber vereyim mi? Aranızda selamı yayın. Müslüman, Müslümanın din kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşman eline bırakmaz, onu himaye eder. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse, Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Her kim de bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, Allah da onun bu iyiliği sayesinde kıyamet sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse, Allah da kıyamet günü onun ayıbını örter.
Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.